Şimdi bu parazit tehlikeli olduğu için ve bu parazite daha önceden yakalanıldığı için herkes şey diyor, tüy parazit yapar mı? Ya böyle bir şey yok. Tüyün bizim insan kılıyla hiçbir farkı yoktur. Tüyden parazit oluşmaz. Parazit tüye yapışan parazit yumurtasından dolayı oluşur.
Hocam yuttuğunuz zaman bir sürü işte hep ailelerimiz hala derler ya, işte bana hala annemler der 6 yıl geçmiş. Kızım bak hasta olacaksın, işte tüyü kaçacak, işte midende bilmem ne olacak falan.
Bu gerçekten bir efsane, şehir efsanesidir. Tüy parazit yapmaz. Yani bir şey yoktan var olmaz. Yani bir tüyden bir parazit canlısı çıkmaz. Yani öyle bir şey olamaz. Tüye yapışan parazit yumurtasından dolayı olur. Ben size biraz önce parazit yumurtasının çok basit bir döngüsünü anlattım. İnanın bu çok ciddi bir konu. O tüye yapışan parazit yumurtasından dolayı bize parazit bulaşır. Ancak bakın ben 92-93 yılında mezun oldum. 25 yıllık bu işi yapıyorum. 6 yıl fakültedeseniz 30 yıldır hayvanların içindeyim. Bana parazit bulaşmadı. <laughs> Yani çünkü uğraştığımız canlı türüne sürekli biz, evet, her gün beraberim.
Ki her gün berabersiniz, bir sürü hayvanla.
Yani akşam sabah saat 9'dan akşam bazen 10'lara 11'lere kadar, bazen gece yarılarına kadar tedavi sürdüğü sürece ben başlarındayım. Çalışan arkadaşlar çıkıyorlar ama sürekli içindeyim. Ama bu bana bulaşmadı. Çalışan arkadaşlarıma da bulaşmıyor. Çünkü düzenli parazit uygulamaları koruması yapıldığı zaman siz de korunmuş oluyorsunuz. Aslında burada siz hayvanı değil kendinizi koruyorsunuz. Önemli olan şey bu. O yüzden parazit aslında en önemli konu.